Merhaba arkadaşlar. Bugün Örümcek Adam'la birlikte lavlardan atlayarak finale gidiyoruz değil mi anneciğim? Evet, hadi bakalım o zaman. Örümcek Adam ağlarını kullanarak zıpla bakalım. Evet Örümcek Adam, sakın lavlara denk gelme.
Suda ben sen biraz.
Evet, ne yapacaksın?
Bana ağırmazsan biri suya dönüşer.
Öyle mi?
Biraz yüzerim.
Aa, yüzer misin?
Hı-hı.
Tamam, hadi bakalım başla. Zıpla. Hayır. <laughs> Sakın, sakın dikkat et, dikkat et. Aha, ucuz atlattın örümcek adam. Çok ucuz atlattın.
Ama biraz şuraya değdi.
Değdi mi? Yanıyor mu şu an ayağın?
Hayır.
Tamam o zaman hadi devam et.
Şu an şişik.
Ha, senin örümcek adam botların da var. Çok iyi. Hadi o zaman atla bakalım.
Hem de onlar paten çünkü paten.
Öyle mi?
Bir.
Tamam. Hadi bakalım.
Bakalım şuradan zıplayacağım.
Zıplayabilecek misin oradan? Çok tehlikeli. Hayır. Evet arkadaşlar, örümcek adam lava bastığı için oyun başa döndü. Şimdi tekrar zıplıyor. Hadi bakalım örümcek adam bu sefer.
Şimdi baştan atlıyoruz.
Evet, bu sefer finale gelebilecek misin bakalım. Dikkatli ol örümcek adam, hadi. <laughs> Hadi bakalım. Hadi zıpla. Ağlarını da kullan. Hadi bakalım örümcek adam.
Şimdi ben ağlarım çıkıyor.
Yaparsın sen. <laughs> Evet, oraya ağını at. Oradan da uçarak gel. Evet, çok iyi. Buradan da atladı örümcek adam.
Şimdi patenler çıkın.
Patenler mi? Çok iyi. Patenleri var bu örümcek adamın. Hadi bakalım örümcek adam.
Paten.
Hayır. Evet arkadaşlar, şu an 3. denememizi yapıyoruz. Örümcek adam bu sefer finale var lütfen. Hadi bakalım. <laughs> Örümcek adam yine olmadı, yine olmadı. Lütfen bu sefer lavlara ayağını değdirmeden gel, olur mu?
Ama ne var?
Ama o ayakkabıların uzun süre lavda yürümeni sağlamıyor.
Ben
Eriyor onlar. Hadi bakalım, yastıklara basarak hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu örümcek adam yapamıyor. Neden yapamıyor? Rüzgar olsa yapardı bence.
evet.
Evet değil mi? Rüzgar olsa yastıklara basa basa çok güzel gelirdi değil mi örümcek adam? Bir daha deneyelim mi seninle? Hadi bakalım başla. 3, 2,
Örümcekler.
1, başla. Evet, çok iyi, daha iyi. Yoruldun mu örümcek adam?
Hayır.
Yorulmadın mı? O zaman başla. Tekrar yapıyoruz. Zıpla. Ağını at ve tekrar zıpla. Evet, işte böyle. Aferin sana örümcek adam.
Şimdi ben yapacağım.
Hadi bakalım yap bir daha. Aferin sana örümcek adam. Sen bu konuda çok iyisin.
Rüzgar olsa bunlar da batardı.
<laughs> Evet, rüzgar olsa belki lavlara batar. Belki de batmazdı. Bence senden sonra bir de rüzgar gelip yapsın. Ne dersin?
Harika fikir değil mi? Hadi hop zıpla. Gerçekten de çok iyisin örümcek adam. Aferin sana örümcek adam. Hadi bakalım. Aferin sana. Son bir yer kaldı ve evet örümcek adam kazandın. Çak bakalım örümcek adam. Evet şimdi Rüzgar'la yapacağız, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi sıra Rüzgar'da. Öyle değil mi Rüzgar? Rüzgar örümcek adam yaptı yaptı yaptı. En sonunda başardı. Bakalım sen nasıl yapacaksın? Hazır mısın?
Benim ağlara oyuncak varlar.
Senin ağların yok mu? Olsun. Hadi bakalım zıpla görelim seni. Aferin sana. Çok iyi gidiyorsun Rüzgar. Aferin benim oğluma. Devam et bakayım. Dikkatli ol. Evet Rüzgar bu konuda çok iyi. Rüzgar sen bu konuda çok iyisin oğlum. Aferin sana. Evet işte böyle. Bravo Rüzgar'a. Çak bakalım. Aferin sana. Akıllı seni. Bir daha gideceğim. <laughs> Lavlara bastı, lavlara bastı, lavlara bastı. <laughs> Bütün lavlara bastın Rüzgar.
Şimdi bakın bir şey yapacağım.
Yap bakalım ne yapacaksın, göster bakayım.
Şimdi
Ne yapacak bu çocuk acaba? Evet. Evet. Hı hı. Şimdi onlar ne oldu? Orası ne oldu?
gerçek çok inanamayacaksınız arkadaşlar.
Öyle mi? İnanamayacak mı arkadaşların? Ne yapacaksın peki?
Örümcek adam gelse bile buradan şaşırır.
<laughs> Ne yapacaksın peki şimdi göster bize. Oh, evet.
Kayalara basmadan.
Hangileri kaya?
Şuradakiler
Ha, yerdekiler kaya oldu şimdi.
bir de lav.
Bir de lav. Ama öyle lavlara denk gelmezsin ki zaten yastıkları yan yana koydun hep.
Ama buradan böyle yan böyle yaptığıma göre böyle gelen ya.
Aa, lav geldi ayağına. <laughs>
Böyle var ya, o yüzden ben lav diyorum.
Öyle mi? Peki.
Bak bir kaya vardı, lav var.
Tamam hadi bakalım. Hop atla. Aferin sana. Of. Aa, yandı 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 yandı. <laughs> Gel bakalım gel. Şimdi kim olsun? Gel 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 gel. Şimdi kim olsun bakalım?
Örümcek.
Örümcek adam yaptı. Rüzgar yaptı. Şimdi kim yapsın?
Örümcek adam bunu bayağı önce denemedi. Onu çağırsak iyi olur.
Örümcek adamı çağıralım.
Evet, onu hiç görmedi zamanda.
Tamam. Öyle mi? Örümcek adam neredesin? Hoş geldin örümcek adam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bunu kim yaptı ki?
Bunu mu? Bunu Rüzgar yaptı. Rüzgar çok güzel oynadı bunda. Dedi ki örümcek adam benim gibi oynayamaz dedi. Biz de hemen seni çağırdık. Sen oynayabilir misin?
Tabii oynarım.
Hadi bakalım sen göster bakalım nasıl iyi oynayabiliyor musun?
Kayalardan lavlardan ben geliyorum.
Öyle mi? Hadi bakalım göster. Rüzgar kadar iyi yapabiliyor musun? <gasps> Vay canına, çok <laughs> hayır. Rüzgar kadar iyi yapamadın ama sen örümcek adam.
Şimdi baştan yaptım.
Hadi baştan yap bakalım.
Bak şöyle yaptım.
Ne yapacaksın? Wow, bu örümcek adam takla atarak geliyor ya.
Tabii ben bu kazandım.
Kazandım. Hadi bir de rüzgar gibi atla bakalım örümcek adam.
Nasıl?
Evet, hadi bakalım örümcek gibi.
Ben öyle yapamam ki. Ben öyle ölürüm valla.
Ay yok, ölmezsin ya. Hadi bakalım. Evet işte böyle. <laughs> Ya bu örümcek adam hiç iyi değil ya. Benim oğlum bundan daha iyi yapabiliyor.
Ben takla seviyorum.
<gasps> Aa, bu rüzgarmış. Sen bizi kandırdın mı? Örümcek adamım diye.
Ben öyleymiş gibi oldum.
Ya öyle mi?
Hı?
Nasılsın peki Rüzgar? İyi mi böyle?
Hı hı.
Beğendin mi?
Bam.
<laughs> Arkadaşlara veda edelim mi?
Evet.
Hadi bakalım. Söyle bakalım.
Arkadaşlar annesi babası söylüyor. Bunlardan size alsın.
Ama arkadaşların evinde de yastık vardır ki.
O zaman
Böyle oynasınlar değil mi?
bak.
Evet. Ne yaptı?
Arkadaşlar sizin gibi annenizi babanızı bir örümcek adam maskeli evet kostümlerini alsın.
<laughs> Evet, bu daha iyi oldu. Arkadaşlar yeni videolarımızı görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.